Evet değerli dostlar, ben Ali İlgün, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz bugün de tavukların evini yapıyoruz. Çatısını yaptım, bitirdim. Şey çıtalarına betonlu.
<laughs> Evini yapıyoruz.
Tavukların evi oluyor işte.
Evet. Al. Ben veririm annem, sen içeceğin iç hadi artık.
Bizde iş bitmiyor.
Yok.
Ben mutfağı toparlayasıya kadar Ayaz yardım etti babasına değerli dostlar. Şimdi beraber yardım ediyoruz. Al.
Verke.
Al ki.
Verke. Alke. Alke.
Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bu arada canlarımız.
Anne anne anne.
Bizler iyiyiz çok şükür. Sizler de iyi olun inşallah.
Alke.
Ver.
Samanlarını bir çırpın bir zahmet. Değerli dostlar, kiremitler eski.
Evet.
Hoppa.
Kiremitleri dayımdan aldım.
Alke ikili.
Sıfır kiremide gerek yok diye düşündüm.
Alke.
Bayağı pahalı.
Her şey çok pahalılaşmış. Tabii ki bu inşaat malzemeleri de aynen öyle. Getir anne. Gel. Yerdekiler getir. Daha sağlam gözüküyor. Burayı da bitirince telini çevireceğiz hemen inşallah. Buranın telini çevirmesi daha kolay olur değil mi Nail?
Burası basit.
Mana tu? Tokadu. Pika du. Pika.
Arkadaşlar şöyle eski kiremitleri vermeyin ki.
Utatu.
Böyle üstü kalkları çabuk eski düşürür gider.
Kafama ne vurma da kiremitini. Hayır şu. Ben senin kadar anlamadığım için.
Ben de senin kadar anlamadığım için.
Evet. <laughs> Ayaz da anlamadığı için canlar. Şu an Ayaz yerden bana veriyor. Ben Nail'e veriyorum. Nail de diziyor.
<laughs>
Benim bugün biraz başım ağrıyor nedense.
Son zamanla yeter.
Ver.
Samanlarını da çırpıp veriyor. Vallahi şu tavukların yeri bir olsa çok rahatlayacağım. Ben şuradan da bir tane delik açsam mı?
Nerede?
Buradan dışarı çıksınlar diye.
Yok ya.
Niye?
Hoppa.
Baharını açarız.
Bum.
Baharını açarız diyor Nail.
Şimdi Elmas sen şuraya in. 2-3 kürek harç getir. Hafif hafif olsun. Şurada yağlayarak bitirmek gelir.
Kovayı vermiyor mu?
Vereceğim. Az koy.
İki üç kürek deyince getir getir oraya at diyor.
Baba.
Evet Ayaz Usta.
Ne diyorsun?
Ayaz Usta maşallah çalışıyor. Çalışkan çocuk, hali başka oluyor. Demin bayağı kiremit verdi bana. Doldur gel öylece.
Bir sürü.
Az koy, kaldırması kolay olsun.
Şimdi de üçlü yapıyor. Ben anneme veriyorum, annem babama.
Evet.
Harç kurur gibi olunca tekrar sulandırılınca şey oluyor.
Ver.
O taraftan verseydim ya Nail.
Oraya gelemem.
Eylemen.
Gelemem.
Gelemem, gelemem, eğilemem.
Az doldur diyorum, az, az, az.
Az doldur içemiyorum. Azım var benim, çoğum var işte öyle.
Az doldur içemiyorum, çok doldur içebiliyorum.
Azı karar, çoğu zarar. Ha. Şimdi dinlenme aşamasına geçtirdik.
Anne, ben az önce ben babama bir sürü var dedim sen yokken. Değil mi baba?
Evet oğlum.
Kiremit kaç tane gider?
Fazla gitmez.
Al git.
Getirsem mi ki?
Bir o kadar daha olsa yeter benim.
Ne kadar daha?
20 dakika kadar.
Ha, onlar da çatlak gibi de o yüzden. Kiremitleri getirirken hiç bakmamışsın.
Bakıp da seçmedim ki, aldım aldım geldim.
Gideyim ben oradan iyilerinden getireyim Nail.
Hepsi buraya gelecek zaten. Orada durmayacak ya.
Hı. Biz şimdi kiremit getirmeye gidiyoruz öbür tarafta.
Varsa verin isterseniz.
Bak.
İki tane var.
Ver.
Gel şöyle ikidir karşıda. Hayat onlar iyi değil. Bir de video çekiyor bak. Oğlum.
Ver Ayaz Usta.
Arkadaş. Hı.
Ver.
Veriyorum dur.
İyileri verecek misin? Hangisi iyi?
Şunlar iyi mi? Şunlar mı iyi? Hangisi?
Hangileri iyi Derman?
Karşıda duvar.
Duvardakileri vereceğim şunları.
Şunlar mı?
He.
Tamam ben.
Ver Ayaz Usta.
Alem mi? Alem. Alem.
Aferin lan sana.
Yıkılıyordum. Yıkılıyordum. Baba bu iyi değil bak. Bu da iyi yok. İyi değil bu.
Hangisi?
Şu iyi değil.
Niye?
Görmüyor musun?
Bir şey olmaz, getir o pislik, toz toprak.
Hoppa. Hop. Aa, baba. Baba. Baba dur.
O iyi mi?
İyi değil mi?
Ver.
İyi mi?
Dur annen getirdi dur.
Oo.
Kaç kafana bir şey kaç.
Kafama düştü.
Verir mi?
Ver gelsin.
Ha. Ah.
Ver gelsin, ver gelsin, ver. Gelsin, ver.
Biraz durum.
Getire durayım o zaman.
Harcını atarak geliyorum üstüne, bir daha basmayın diye.
Oğlum inşallah iyi olur ya. Çok üzülüyorum. Bak kardeşim nasıl bakıyor? Siz şimdi hepsini verdim.
Evet değerli dostlar. Gördüğünüz gibi çalışmaya devam.
Fena değil. Ben de güvenim.
Ayaz Usta.
He.
Ne yapıyor?
İyi.
Şunu al bakayım.
Alıyorum ben. Usta hayır.
Dikkat et.
Usta. Nereye koyayım usta?
Usta. Oraya bir yere koy usta.
Şu taşların üstüne koyuyorum usta.
Ver usta.
Belli olsun.
Ver kiremit ver usta.
What the
Usta annen getirdiklerinden ver.
Ne?
Annen getirdiklerinden.
Anam annem getirdikleri. Ne mi?
Şunlar.
Ver.
Anne ben ondan korktum.
Ver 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 ver. Ver usta.
Veriyor usta. Verdi usta. Nasıl usta? Koktu usta.
Ver usta.
Oo! Olka!
Aferin sana. Aferin, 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 aferin.
What the go?
Aferin asker. Hadi asker.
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 Onlar asker. Asker. Ağır oluyor bazıları biliyor musun?
Tamam asker ağır oluyorsa verme.
Bazıları şimdiki değil, şimdiki gibi mesela bu ağır değil mesela. Mesela bu ağır değil.
Bırakma. Bırak.
Yeah.
Dur asker şurayı da bir haşlayıp.
Koy. Koy asker. Koy. Ben Türk'üm. Niye ama? Eldiven giymiyorum. Hiçbir şey giymem ben. Çünkü Türk'üm.
Niye? Ben eldiven giymez miymiş?
Eldiven giymez. Adam olduğu için adam giymez.
Allah Allah.
Öyle bizim evimiz Türk eli. Öyle dandik dunduk ellerden değil.
Aslanım var. Ver kiremit. Ayaz Usta.
Veriyor usta dede bam baba. Hop. Botlar yükselsin. Dur bir. Düzel. Oo! Aa! <laughs>
Biraz daha uzun ucundan tutsan daha rahat vereceksin ha.
Şuradan mı? <coughs>
He.
Aa! Aa! Öyle ucundan tutuyorum işte. <laughs>
Aferin lan sana Ayaz. Aferin, aferin, aferin.
Aferin, aferin, aferin.
Aferin, aferin, aferin.
O.
Dur burayı annem versin, aferin dur.
Niye?
Sen burayı veremem aferin. Yat canım sen de.
Vallahi
Ya yatmış olabilir.
nasıl yere soğuk alıyor.
Bu arada akşam inek buzalayacak gibi oldu.
Ver.
Ya bugün buzalayacak ya yarın.
Hadi ver şuradan 2 kilometre daha.
Ellerim hıtır hıtır oldu. Şunları giyeyim bari.
Kelime.
Sen eldivenleri niye çıkarttın balım?
Evet değerli dostlar, biraz biz burayı dizelim. Ondan sonra tel yaparken tekrar
Tamam giyiyor.
Görüşürüz.
görüşelim.
Ne yaparsın Nail Usta?
Vallahi tünem ağaçtan yapıyorum şimdi.
Evet.
Kümesimiz güzel oluyor canlar. Ben de şöyle yumurtlamaları için içine yonca ve saman gibi ot doldurdum. Şimdi bunu bir köşeye koyacağız.
Bırak ya.
Sizlere de gösteririz. Bir tane daha olsaydı Nail yem doldurmuş. Bir tane daha vardı.
Vallahi eldivenlerim benim işim bitti.
Neye boşaltalım? Yok, nereye koyayım? Nereye koyayım?
Evet arkadaşlar, annemle babam kümese gitti.
Ha?
Biz de öyle kümes yapıyor. Ondan sonra ineği alıyor.
Yok be kızım ne?
İneğin kümesi oluyor, tavukların kümesi. Öyle. Civcivimiz oluyor.
Benim de
Bu arada iki tane köpeğimiz var. Minik gelen.
Aman benim kuzum da nasıl güzel sohbet edermiş değerli dostlarımızla.
Anne. Ben gideyim arkadaşlar.
<laughs> Ayazım bir gitsin arkadaşlar. Şöyle Nail yine yulafını boşaltmış dolduruyordu. Bunu başka bir şeye boşaltayım ben. Yine buna yumurta yumurtlasın. Evet değerli dostlar. Altına yonca koydum şöyle.
Dur acele etme.
Üstüne de saman koydum. Bu da hazır. Şimdi daha güzel oluyor. Şöyle Nail Usta içine tünemeler için ağaç çaktı. Şöyle köşede biri hazırdır. Birini de şu köşeye koymak istiyorum ama bilmiyorum.
Şuraya.
Ya karşına Nail şunu.
Şuraya.
He.
Oraya düşündüm zaten ben de.
Aynen. Onu ne yapıyorsun?
İki tane delik kalmış, onu kapatmaya çalışıyorum.
Ha, ondan sonra şu kapıya mı dökeceksin onu?
Hı hı.
Yükselmesi için. Nail delikleri kapatmaya çalışıyor. Ben de şöyle delikleri kapatayım dedim ama pek güzel olmadı.
Ver bakalım onu, şunun altını teraziye alalım onu.
Şurayı bana yaptırdı Nail. Neyi vereyim?
Şey ver. Saman yumurtalı.
Al. İnşallah bol bol yumurtlarlar. Yan koy.
Uzun mu koyuyorsun? Yan koy dedim.
Nasıl?
Bak bir. Uzunluğuna böyle.
Böyle koyarsan yumurta almak da kolay olur.
İçine öteki için zaten gireceksin ötekine bakmak için. İyi hadi öyle olsun canım.
Bu tamam.
Tamam.
Delikleri de tamam.
İçeriği de süpürdük canlar.
Şimdi ben buradan çıkayım. Bu sefer kapımız küçük. Niye? Kümes yapınca inek alıyor. Burayı da inek ahırına çeviririm diye kapısını iyice küçük yaptım.
Ay.
Biliyorsunuz bana belli olmaz.
Aynen girip çıkması biraz zor oluyor ama. Ne oraya azıcık taş koy da fazla çimen de gitmez. Nail.
Bir dakika ben şöyle yapacağım.
Nail güzelleştiriyor kümes. Hep çimentoyu da fazla kalıyor. Ama artan da böyle yaptığın zaman güzel oluyor. Hadi bakalım.
Kapıyı sağlamlasın. Kapının altını tutan hiçbir şey yok.
Uçmasın değil mi kapı?
Ya bir şey olmaz da.
Şu alt tarafı da güzelleştir. Bugün buraya da karısı iyi değil mi tavuklarımızı?
Yani bu tel örgüyü yetiştiremeyeceğiz galiba.
Niye? Tel örgüyü yine salarız ya artık tavuklar hani sarımsak ekersek işte bir sıkıntı.
Yoruldum. Yoruldum, yoruldum. Davara gideceğim, gideceğim.
Davarı buraya getirirsen ama tek başına olmaz değil mi? Saate
Evet değerli takipçilerim. Çatıyı bitirdik. Eve geçtik.
şimdi.
İnan olun, anam video çekmek o kadar zor oluyor ki. Biz çatıyı bitirdik ama videonun devamını çekemedik. O yüzden kendiliğinden girdiler mi?
Tavuklarımız kümese girdi canlarım, öyle söyleyeyim. Girdiler. Çünkü başka yer yoktu girmeleri için.
Vallahi o kadar güzel yaptım ki.
Üşüdüler de girdiler.
Aynen.
Bir de baktım biraz tünemiş, biraz büzülmüş. Keyifleri yerinde.
Alışırlar zamanında.
Bu soğan halkası canlar İzmir'deyken yapıyordum. Alim çok sever. Geçen aklıma geldi. Baktım görünce hadi dedim alayım yesin neredeyse. Geleli ne kadar oldu Nail?
Geldi işte ne bileyim Derman hep o soruyu soruyorum.
7-8 ay mı oldu? Mart'ta mı gelmiştik?
Oldu aşağı. Mart'ın 15'inin 16'sında buradaydık işte.
Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim'deyiz.
7 ay olmuş.
7,5 ay olmuş.
Aynen.
15'i 16'sı ya. 7,5 ay sonra
Şöyle sulu köftemiz var. Biz buna sulu köfte deriz.
evet.
Düğünlerde hep yapılır.
Evet bayağıdır da yemiyoruz.
Çok da severim ben onu.
Aynen güzel de kıvamlı da oldu bakalım.
Aynen.
Tadına tuzuna bakacağız şimdi. Bunu da kızartayım.
Ondan sonra yemeğimizi yiyeceğiz değerli dostlar.
Biraz da yanına turşu koyacağım. Bugünlük de böyle olsun canlar.
Aynen.
Bir tane sabahleyin Nail'in videosunda bir şey izledik böyle. Değerli bir kardeşimiz bir şeyler anlatıyordu. Önceden diyor Bir çeşit yapardı diyor.
Evet.
Dökerdik o bir çeşidi yerdik diyor. Nasıl da güzel olurdu diyor. Bizde de çok çeşit sevilmiyor. Şimdi bol, her şey bol çeşit canlar. Yapılınca da ziyan oluyor. Biz de böyle ziyan etmeden az çeşit yaparak tüketiyoruz. Vaktimiz de zaten anca yetiyor.
Aynen.
Ben bugün biraz rahatsızdım. İlaç içtim canlar. Bulantım falan vardı. Yine baş ağrım vardı. Şimdi biraz daha iyiyim çok şükür.
Evet değerli dostlar.
Şimdi şöyle köftelerimi böleceğim ama azıcık daha var.
Köfteni böl de görsünler, zaten kapanış yapacağım.
Tamam o zaman. Şöyle. Hiç dağılmamış.
Vallahi bu çok güzel olur değerli dostlar. Ben severim bunu.
Evet.
Tabii yapan kişiye göre de değişir. Bazısı güzel yapar, bazısı yapamaz. Ama Derman'ınki de güzel gözüküyor.
Nail bugün bol
Acıktım da.
çerez almış canlar.
Aynen, bugün ödül verdim kendimize. Epeyden beri çiğdemden başka <laughs> çerez yemiyorduk.
Şöyle göstereyim. Bol keyif yapacağız bugün. Çay faslı yapacağız.
Aynen.
Çerez faslı yapacağız. Yemeğimizden sonra dinleneceğiz. Bütün yorgunluğumuzu atacağız.
Aynen inşallah.
<laughs>
İnşallah. O zaman değerli dostlar, bugünlük de bizden bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Ha, bu ne biçim videoymuş demeyin. Sadece boş geçmemek için bugün de ne yaptığımızı size paylaşmak amaçlı böyle bir video attık değerli dostlar.
Niye öyle söylüyorsun Nail'im? Sevdikten sonra sevenlerimize hiç öyle bir şey gelmez.
Aynen. Aynen. O zaman görüşmek dileğiyle.
Sevmeyenler diyebilir. Canları sağ olsun.
Hoşça kalın.
Ayazın olsun.
Beğendiyseniz like atın.